Eyo yo. Eyo. Bekle bekle, bu şarkıyı dinleyince fanım olacak, bekle. Depremsin, beni yıktın geçti. Molozların altında bekliyorum, biliyorum hiç gelmeyeceksin. Depremsin, beni yıktın geçti. Molozların altında bekliyorum. Tam yanımda tüm yanım, yalandan gülümsemesi eksik olmaz onların. Bilirsin öyle geçer vakit, sen bunu hiç sormadın. Yağmurlar toplayacaktım, gözlerin dolmadı. Gözlerine aşık olduğum yoktu kalbi. Yıkılsın dünya başıma, inan artık yok tesellim. Seni öptüğüm dakikalar çok güzeldi. <laughs> Çok özeldi. Dermanı kalmamış bu yıkık psikolojimde. Dünyayı taşıyamazsın ince bileklerinle. Oysa nasıl güzel gülersin ki akıl gider. Yavrum iyi sayılmam yavrum, öyle gülme. Dünden daha beter bugünler, elimde mürekkep dilimde mühür. Mümkün değil gülmem. Sikik televizyon boktan hep şu gündem. Masum hayvanları öldürmeyin lütfen. Depremsin, beni yıktın geçti. Molozların altında bekliyorum, biliyorum hiç gelmeyeceksin. Depremsin, beni yıktın geçti. Molozların altında bekliyorum. Duygular kalemimle paranoyakça sevişiyor. Elimde bir bilet var, sorma hiç dönüşü yok. Gerçek arkadaşlık sikik suratlar. Çok kalabalıklık, çok yalnız, depresyon gelişiyor. Gülüşlerine aşık olmak bu bir komplikasyon. Akabinde tek kalışlar yükselirken tansiyon. Tanrı beni cennetinde saklıyorsa söyle bana, ben hala bu cehennemde ne yapıyorum? Unuttum amına koyayım. Sana gelmek istedim dün gece, delirmişim duramam. Sen bir depremsin, bakışların drama.
Depremsin, beni yıktın geçti. Molozların altında bekliyorum, biliyorum hiç gelmeyeceksin. Depremsin, sen bir depremsin. Sen bir depremsin. Sen bir depremsin. Yarram. Sen bir depremsin.